KESK e, Yürütme Kurulu adına da, konfederasyonumuz adına da selamlıyorum. E, biliyoruz e, bir Mayıs e, iki gün sonra e, alanlarda olacağız. E, biliyoruz ki e, artık insanca çalışma koşullarından, insanca yaşama e, için yeterli olan ücretten uzak bir noktadayız. E, bu biliyoruz ki T İ S geçirdik, toplu iş sözleşmesi geçirdik. Daha onlar elimize geçmeden buhar oldu, uçtu gitti. E, kamu emekçileri gerçekten e, geçinememe, e, kendini e, idare etme noktasında gerçekten çok zor koşullardalar. E, hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Özellikle e, biz son dönemde görüyoruz ki artık e, insanların e, dayanacak hali kalmadı. E, bu bir tercih e, değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım. Çünkü eğer e, bütçe yüzde birin değil, yüzde doksan dokuzun çıkarına yapılırsa bunların hepsi çözülür. Bu tercih emekten yana, emekçiden yana, işçiden yana kullanılırsa bu sorunlar çözülür. Ama görüyoruz ki bu tercih sermayeden yana, onların e, vergi afları, onların vergi ötelemeleri, ertelemeleri, onlardan alınan e, onları e, endeksli bu e, kur korumalı mevduat e, kime hizmet ediyor? Sermayeye hizmet ediyor. Onların ceplerini doldurmalarını sağlıyor. E, bu özellikle kamu özel işbirliğiyle yapılan projeler ve onların e, döviz endeksli ödemeleri gerçekten bütçede büyük yük oluşturuyor. Biz artık geçinemiyoruz. İnsanca yaşayacak koşullarda değiliz. E, bu vergiler bizden tıkır tıkır alınıyor. Temel tüketim maddelerine gelen zamlar ortada. Görüyoruz ki e, bir ayda yüzde otuz petrole zam geliyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu iğneden ipliğe zam demek. Kamu emekçisinin bu koşulları gerçekten iyileştirilmeli artık. Sürdürülebilir bir durum yok. Yüzde yirmi beşin üzerinde bizim e, gıda harcamamız var. Yüzde yüze ulaşmış ulaştırma zamları. P T T emekçileri ulaşımda sorunlar yaşıyor. E, buraya gelecek, işini devam ettirebilecek, sürdürebilecek noktada e, bu yol e, ücretlerinin sağlanması gerekir. üç bin altı yüzle ilgili talepleri bir an evvel yerine getirilmesi gerekir. Bir kişinin yap- yapacağı işten e, daha az, e, bir kişinin yapacağı işin çok daha fazlasında iş yüklenmemeli. Yüzün üzerinde dağıtım ne demek? elli kilo taşımak ne demek? Bunları e, gören bir yerden e, hepsinin e, bir Mayıs'ı da alanlara bekliyorum. Birlikte değiştireceğiz. E, birlikte bir Mayıs'a diyorum. E, teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar. Basına ve kamuoyuna bu böyle sürmez. Birlikte değiştireceğiz. Hep birlikte bir Mayıs'a. Yoldaş işçiler, bir Mayıs geliyor. Bütün ülkelerin işçilerinin sınıf bilinçli bir hayata uyanışlarını, insanın insan üzerindeki her türlü zulüm ve baskısına karşı mücadelelerindeki dayanışmalarını, emekçi milyonların açlık, yoksulluk ve aşağılanmadan kurtulmak için yürüttükleri mücadelelerini kutladıkları gün. Bu büyük mücadelede iki dünya karşı karşıya duruyor. Sermayenin dünyasına karşı emeğin dünyası, sömürün ve köleliğin dünyasına karşı, karşı kardeşliğin ve özgürlüğün dünyası. Pandemiyle her gün yapılan zamların yarattığı pahalılıkla eriyen ücretlerimizle, işsizlikle, güvencesizlikle yurttaşların bugünü ve geleceği, hakkı, hukuku, umutları çiğneniyor. Yoksulluk ve adaletsizliğin büyüttüğü bunalım yaygınlaşıyor. Ucuz emek, yağmalanan doğa, talan edilen kentlerle toplumun işini, aşını, geçimini ve sağlığını korumakta her, her geçen gün daha fazla zorlandığı zor günlerden geçiyoruz. Halk işsizlikle, açlıkla, yoksullukla, artan borçlarla, salgınla mücadele ederken ülkemizin tüm kaynakları ve imkanlarımız bir avuç ayrıcalıklı zümre ve patronlar için seferber edilmeye devam ediyor. Geçinmeye, haksızlıklara, taleplerimize yönelik feryatlar baskı ile, şiddet ile, sansür ile, zor ile bastırılmak isteniyor. Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes, işçiler, emekçiler, kamu emekçileri, mühendisler, mimarlar, hekimler, avukatlar, aydınlar, akademisyenler, gazeteciler, sanatçılar, Kürtler, Aleviler, L G B T'li bireyler, gençler, mali müşavirler, muhasebeciler, emekliler ve kadınlar bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzen böyle gitmez. Bu halkı mutfaktaki yangına, yoksulluğa, işsizliğe, borçluluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu akıl dışı düzen Türkiye'nin sırtında bir yüktür. Ama ülkemizin ve dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten biz işçileri, emekçileri, gençleri, kadınları, emeklileri dahi olamayanları insanca yaşatmak için çaresiz değiliz. Çare kol kola dayanışma ile taleplerimiz, haklarımız, çocuklarımız ve ülkemiz için birlikte mücadele etmede. Yeni bir yaşam ve düzenin mümkün olduğunu biliyoruz.
Yoksullaşanlar, ezilenler, haksızlığa uğrayanlar, idaresi yok, idaresi yok sayılanlar bu düzeni birlikte değiştirecekler. Ülke ve dünya emekçilerinin insanca yaşayabilecekleri savaşsız ve sömürüsüz bir düzeni inşa etmek hepimizin görevidir. Savaşlara karşı çıkmak, tüm insanlar için ve bütün bir dünya için barışı savunmak, sınıfsız, sömürüsüz, savaşsız bir dünya kurmak hepimizin görevidir. bir Mayıs birlik, mücadele ve dayanışma gününe giderken birlikte değiştirme irademizi omuz omuza, iş yeri iş yeri, sokak sokak, meydan meydan örgütleyeceğimizi dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de ve Ankara'da emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten yana olan herkesi bir Mayıs'ta Anadolu Tandoğan Meydanı'nda buluşmaya çağırıyoruz. Türkülerimizle, halaylarımızla, taleplerimizle, umutlarımızla bir Mayıs'ta Tandoğan Meydanı'nda buluşuyoruz. Haber-Sen olarak diyoruz ki toplu iş sözleşmesi yenilensin, ücretler insanca yaşayacak bir düzeye getirilsin. Enflasyon farkları maaşlarımıza altı aylık değil aylık olarak yansıtılsın. Temel tüketim maddelerine gelen zamlar durdurulsun ve geri çekilsin. Ekonomik krizin sorumlusu biz değiliz. Bedelini biz ödemeyelim. Sözleşmeli ve ücretli istihdam uygulamalarına son verilmeli, kadrolu ve güvenceli çalışma biçimi esas alınmalıdır. Performans sistemi kaldırılmalıdır. Eşit işe eşit ücret verilmelidir. Tüm P T T çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir. Haksız ve hukuksuz olarak ihraç edilen tüm K H K'lar görevine iade edilmelidir. İstanbul Sözleşmesi uygulanmalıdır. Mobbing, sürgün ve baskılara son verilmelidir. Gönderi sayısı dayatmalarına ve angarya çalışmaya son verilmelidir. P T T varlık fonundan çıkarılmalıdır. Özelleştirmelere, yağmalara, talanlara son verilmeli. Özelleştirilen kurumlar kamulaştırılmalıdır. Taşeron ihaleli çalışmaya son verilmeli. Performans sistemi kaldırılmalıdır. Ayrım gözetmeden bütün emekçilere kadro hakkı verilmelidir. P T T çalışan, P T T'de çalışan bütün emekçiler güvenli bir gelecek için iş hakkı verilmelidir. Buradan P T T emekçilerine sesleniyoruz. bir Mayıs'ta hiçbir sendika ayrımı yapılmaksızın gücümüzü birleştirmeli ve her yerde savaşa, sömürüye, sömürüye karşı ekmek, barış, özgürlük taleplerini haykırmak üzere alanlarda buluşmalıyız. Parasız, demokratik, laik, ana dilinde iletişim ve eğitim hakkı verilmelidir. Parasız, nitelikli, ulaşılabilir sağlık hakkı verilmelidir. Emperyalist işgale son verilmelidir. Yaşasın hakların kardeşliği. İstanbul Sözleşmesi kabul edilsin, kadın cinayetlerine son verilsin. Bütün emekçilere insanca yaşayacak bir hayat için ücret, ek zam verilsin. Yapılan zamlar geri alınsın. Yaşasın tam demokratik bağımsız Türkiye. Ekmeğimiz, işimiz ve geleceğimiz için birleşelim. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, Birleşe birleşe kazanacağız. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz. Yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen. Değerli arkadaşlar, katılımınız için teşekkür ederiz. İlginize biz sandığa olacağız, taleplerimizi haykıracağız. Sonuna kadar P T T emekçilerinin yanındayız KESK Haber-Sen olarak. Kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.